Ekranların sevilen ismi Müge Anlı, bugün canlı yayında dün büyük ve ciddi bir kaza atlattığını söyleyerek yürekleri ağızlara getirdi. ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programı dün, hem 3000. bölümü hem de Müge Anlı'nın doğum gününü kutladı. Program sonrasında kaza geçirdiği öğrenilen Müge Anlı'ya ne olduğu merak konusu oldu. İşte detaylar. Müge Anlı dün çok büyük bir kaza atlattığını söyledi. Müge Anlı, sonu çok kötü olacak bir kaza atlattım dedi. Ailesinin endişelendiğini ifade eden Anlı, evdekiler bile dediler ki Tuğba o kadar mutlu oldu ki onun duaları seni korudu dediler. Kanser hasta Tuğba Aslanhan'ın tedavi parasını kayınbiraderi Ezel Bayrak heba etmişti.